Bravo. Öyle ne istemek isteyen adamlara ne alma veren? E, durmuşunu isteyen adamlara e, ikiz iki zaten masalat verirdim. E, bir ise e, Ösün devletleri, Avrupa, Amerika devletlerine gitmeyen masalat verirdim. Sebebi bizim masadımız ne Öz yurdumuzda e, cahil aldırmak, maşin almak, ecek akıllarımızı beğendirmek, çaldırak öz yurdumuzu gay, gayet gayet varmak. Onun için e, şu Türkiye'de gidilmeyen vaktlerini, özel devletlerde, Avrupa'da, Amerika'da e, vaktlerini o tarzda gidilmeni isterdim. İkincisi de risk, risk etmeklerini isterdim. E, risk yok yerde, e, üstünlük yok. O yüzden risk etmeklerini isterdim. Bravo! Öğrenciler, öğrenciler durmuş nüüt götmek isteyen adamlara ne masraf verem? E, durmuş nüüt götmek isteyen adamlara e, ikiz iki zaten masraf verirdim. E, bir ise e, ösün ülkeleri, Avrupa, Amerika devletlerine gitmeye masraf verirdim. Sebebi bizim masrafımız ne Öz yurdumuzda e, cay kaldırmak, maşin almak, ecep akıllarımızı beğendirmek, çaldırak öz yurdumuzu gay, gayet gayet varma. Onun için e, şu Türkiye'de gidilirken vaktlerini ve sönülülüklerde, Avrupa'da, Amerika'da vaktlerini o tarzda